Yani normal anlatınca anlamıyorsunuz çocuklar. Biraz garip şekillerde anlatayım. Farklı bir şekilde anlatayım. Şimdi ülkenin sağcısı solunda, solcusu sağında. Bak şimdi. Şimdi Erdoğan dersen Yunanlı kazanıyor. Haçlı kazanıyor. Kılıçdaroğlu dersen HDP, CHDP dersen Trump kazanıyor, öteki Amerika kazanıyor. Sondaki de Amerikancı ve Avrupacı şeklinde. Bir Amerika, sağında da öbür Amerika. Yani nasıl anlatayım? Neyse ben doğru düzgün anlatayım. Sağa sola çekiştirmeyeyim kendimi. <laughs> Çatlak Mehdi burada. 8 senedir deli dediniz, sonunda delirdik bak. <laughs> Şimdi deli diyebilirsin. <laughs> Harbiden yarı deli sayılırım, doğru. Evet ama Mehdi benim. Hı? Oyunları anlattık değil mi? Kim nasıl oyunlar kurmuş, Atatürk kimmiş, Atayah kimmiş. Hı? Bak şöyle özetleyeyim durumu. Seçimde geçim yok arkadaşlar. Çünkü Amerika artık sadece solundan gelmiyor, sağından da geliyor. Kürtleri kafalamış, Kürdistan. Osmanlı'yı kafalamış, Türkistan. Cert. İşte ben sana diyorum ki bu tuzakları çözebilmen için Amerika'nın parasındaki adamın Deccal yani Lucifer yani Mehdi olduğunu anlamasını sağla diyorum. Benim ben. Amerika'nın parasındaki o göz. Bir fotonu alırım. Hı? İşte bu kaosun çözümü bende çocuklar. Deli falan değilim. Gerçekten Mehdi'yim. Ama tezgah büyük. Korkunç tezgahlar anlattım videolarda bakarsın. Yani hadisler değiştirilmiş anlattım ya. Hı. Adnavutlar tanıyabilseydi belki biraz destek olurdu kedicikler falan. Onlar da tanıyamadı ya. Ne yapsın, onlar daha hadis okuyor tabii. Hadiste hepsi doğru sanıyorlar herhalde. <laughs> Bakıyor İsa ile Mehdi beraber, halbuki doğrusunu anlattım Twitter'da. İkinci İsa ile üçüncü İsa aslında. O ikinci, şey ama pardon, ikinci Mehdi, üçüncü Mehdi olayı bu. İsa yok ortada. Onu bir papaz eklemiş oraya. Niye yapmış? İsa olmadığımı görünce bu nasıl İsa deyip pas geçsinler istemiş. Bu da oldu zaten. Benden sonraki Mehdi çıktı ve kaos içinde, karanlık içinde kaldı, anlatmıştım. Rahmetli oldu. Gammazlandı İsa gibi.
Dördüncü ben oldum yani. Üçüncüydüm aslında çıkış sırası olarak ama dördüncü ben oldum. Böyle. Ama hikaye anlatıldığı gibi mi? Gerçekten üçgen olayı olacak mı? Ama hep beraber göreceğiz. Lucifer'ın Mehdi olduğu anlaşılacak mı? Evet. Çünkü hadislerde Türkiye'deki, diğerleri nasıl bilmiyorum. Türkiye'deki Hristiyanlar, yani papaz hadisi okuyan Müslümanlar bana Deccal dediler. Kaynak değiştirilmiş. Onlara da kızamıyoruz fazla. Ataya yapacağını yapmış yani yapmış. Yani Mehdi'sini yakmış. <laughs> Ataya. Ataya. Çok yakmış. <laughs> Geriye yapmış Mehdi'sini. Deccal diye anlattırmış. Anladın mı? Şimdi yani ülke genel gidişatı şu an anlatıyorum sana. AKP dersen Yunanlı kazanıyor. Haçlı Avrupa kazanıyor. CHP, CHDP dersen de Trump ve Rusya kazanıyor. Ve kaotik bir durum. Niye biri Yahudi, biri Haçlı Yahudi bir taraftan, öbür taraftan yine Haçlı Yahudi karışık. Allak bullak bir haldeyiz yani. Ama şimdi Haçlı ve Yahudi Mesih'in Mesih sandıklarının Betlehem görünür dediği, Peygamberin Bethlehem'le görünür dediği Mehdi olduğunu anlayabilecekler mi? İşte orada kritik orada. İşte bunu başarabilirseniz, siz tanıyıp da tanıtabilirseniz Trump'la Biden'ı, Trump ve Biden'ı, Yeni Amerika yapalım. Tamam. Türkiye yeni Amerika yapalım. Eyaletli. Kürdistan, Türkistanlı falan. Bir orta yol bu şekilde bulabildim yani. Ne yapayım, ne diyeyim başka? Muhammed deli değildi ya da Mecnun değildi anlattığı benim. Buna İsa diye bekliyor ya beni. Şimdi suyun üstünde yürüyemeyince bu nasıl İsa der. Yani öyle bir tuzak kurmuşlar ki çıkmaz sokak. <laughs> Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. <laughs> Zor. Benim teki değil sanacaksınız büyük ihtimal. Ben son çare denedim. Deniyorum. Başarılı olamazsam Armageddon kapımızda olacak. <laughs> Artık Rab karar verecek. Sizi inandırırsa, perdeleri kaldırırsa, gözünüzdeki perdeleri kaldırırsa bu savaş olmaz. Ama demek ki olmasını istiyor herhalde ya. Yani tanıtmadığına göre. Belki ama puzzle'ı çözmemi istiyordu. Çözdük işte, anlattım. Yani Mesih sanılan Mehdi, Deccal sanılan da o. Lucifer sanılan da o. Aynı kişi. <laughs> Omen. Omen neyse işte. Aynı kişi, aynı kişi. Yani her kitlenin seslenişi farklı olmuş. Papaz Omen demiş, Satanist Lucifer demiş. Müslüman da Muhammed Aleyhisselam da Mehdi diye anlatmış. Kimisi papaz sadece Omen demiş, kimisi İsa demiş ama İsa Bethlehem'le görüneceğimi görmüş herhalde. Betlehem bak, Betlehem haberi konuşuyor falan filan. İsa sanmış herhalde, ne bileyim. Her şeyi de bilemem. Rabbim izin verdiği kadar bilirim. İşte ben de onun kuluyum, Tanrı falan değilim haşa. Hı? Ben çabalıyorum, elimden geleni yapıyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Anlatıyorum. Mesih sanılan Mehdi, kimine göre Deccal denilen, Moşe'ye, kimine göre de Moşe'ye diye bilinen aynı kişi. <laughs> Ama tanıyamıyorsunuz. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Kader diyeceğiz o zaman. Armageddon yazılmış diyeceğiz o zaman herhalde. O zaman onu bekleyeceğiz hep beraber. Tanınamazsam seneye Armageddon'u bekle arkadaşım. Uzun lafın kısası. Tamam. Bu kadar. Ha, bir şey unuttum bir dakika. Evet, Retro'da mücadeleyi başlatan Mars Retrosu'nda kaybeder diyor. Kaybedeceğim belli, buradan belli. Mücadele ediyorum ve kaybedeceğim. Tanıyamayacaksınız. Ve seneye Armageddon başlayacak. <laughs> Hayırlı olsun şimdiden, ne diyeyim. Rabbin takdiri demek ki böyle. Demek ki cezalandırmak istediği insanlar var. Öyle, böyle yorumlayacağım ben o zaman. Yapacak bir şey yok. Haç'tan, Yahudi'den işte birbirlerini yesinler istemiş. İnandırmamış herhalde. İyi insanlar değil mi? Değilmişler demek ki. Değillermiş. Öyle yorumlayacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Çünkü Mehdi gerçekten benim ve tanıyan yok. Tanıyamıyorlar. Niye? İsa sanıyordu ondan. Ataya kıyağını yapmış Ataya. <laughs> Hadislere girmiş. <laughs> Deccal diye anlatmış. Öbürü de diğer papaz da İsa demiş. Hadi bakalım. Lucifer diyen bile var benim için. <laughs> Olmayan Lucifer Mesa'ya Moşa'ya gidiyor. <laughs> Başkası olsa kafayı yer herhalde. Her biri farklı anlatmış. Kafayı yiyecek durum yok aslında. Her biri farklı isimde. Kimisi doğru, gerçekten doğru anlatmış. Kimisi de uydurmuş. Yapacak bir şey yok. Ben denedim. Deniyorum. Retro'dayken mücadele kaybetti. Evet. Ben de retro'da başlamış oldum. Tanınamayacağım buradan belli. Armageddon'a merhaba deriz yani. Ne yapalım ya? Rabbin takdiri. Şu atomlu bir aksiyon olur yani. İyi olur belki. <laughs> İyi, peki öyle olsun. <laughs> Seçim sizin çocuklar. Dünyayı cennete çevirebilirdik. Tanıyabilseniz. Ama tanıyamayacaksınız evet galiba. Öyle görünüyor. O zaman Happy Armageddon. <laughs> Evet, Armageddon geliyor o zaman seneye demek ki. Doğru o zaman çocuklar. Doğruyu söylemiş demek ki. Doğru ya, retrodayız ya. Ben bakma görev aşkı benimki, mücadele ediyordum ben. Yani inatçılık var ya bu. Kafa atıp duruyordum. Duş Mehdi benim lan benim duş. <laughs> Boynuz atıyorum. <laughs> Ama ne yapayım ya. Sonunda kesiyorlar boğaları işte. Bu kurbanlık gittik ya. <laughs> Neyse hayırlısı olsun. Ben ne diyeyim o zaman, yapacak bir şey yok. Elim kolum bağlanmış. Deri gömleğini de giydirmişler böyle. Ben seyredeyim bekleyeyim o zaman. <laughs> Armageddon'da görüşürüz çocuklar. Belki o zaman gerçekten Mehdi olduğumu anlarsınız. Başka türlü anlayamayacaksınız galiba. Evet. Ne? Mutlu Armageddonlar size. Ben bir kenarda oyunumu oynayacağım, ne yapayım ya. İşi daha doğrusu oyun sayılmaz da pek ama. İşte yere eğlence, yere iş. Tamam. Bu kadar. Şimdi videolar ilham meselesi. Ama kaybedeceğim belli de ben bakma rolümü oynuyorum işte. Görev aşkı. Tanınamayacağım biliyorum. <laughs> Çünkü tezgah büyük, tuzak büyük. Kolay kolay tuzağı aşamayacaksınız anlaşıldı. Ve Armageddon başlayacak. Armageddon geliyor seneye. Şimdiden hazırlanın arkadaşım. Beni tanıyan yok zannetmiyorum. Çoğunluk deli sanıyor. <laughs> Deli gömleği giydirecekler sana zaten en sonunda böyle diriltirsem. <laughs> Neyse. Dediğim Mehdi Mehdi. Ama tanıyamadınız, ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. Demek ki Armageddon'un olacağı var. Olacak da öleceği çare yok. Tamam. Öyle olsun. So be it. Okay. <laughs> Hayırlısı olsun. Ümmeti Muhammed Allah'a emanet. Ne diyeyim, ben elimden geleni yaptım. Yapıyorum ama tezgah büyük çocuklar. Benim aşamamama kızdırmamanız lazım. Aşamam mama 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 ya. Oh mama mama. <laughs> Tanıyamayacaksın. Derin tek seneceksin biliyorum. Neyse tamam. Senaryoyu anladık. Ve Armageddon başlayacak. Hayırlısı olsun. Okay. Bye bye. See ya. Hı hı.